Siyasi parti liderleri de Cumhuriyet'in seksen dokuzuncu kuruluş yıl dönümünde farklı mesajlar verdi. Başbakan Tayyip Erdoğan yeni anayasa anayasaya vurgu yaptı. M H P lideri Bahçeli ise A K P'nin yasak kararına verdiği desteği sürdürdü. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da kutlamaların engellenemeyeceğini belirtti. İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey ise Türk milletinin görevinin Cumhuriyeti korumak değil, yeniden kurmak olduğunu söyledi.
Başbakan Tayyip Erdoğan yazılı yaptığı açıklamada hedeflerinin Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yılı iki bin yirmi üç olduğunu kaydetti. Erdoğan Cumhuriyet Bayramı mesajında daha demokratik, daha adil, daha eşitlikçi bir anayasa için var gücümüzle çalışıyoruz dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu A K P'nin Cumhuriyet kutlamalarını engelleyemeyeceğini belirtti.
Ne yazık ki günümüzün iktidarı gecesini gündüzüne katarak Cumhuriyet'in kazanımlarını ortadan kaldırmaya, yasaklarla Cumhuriyet kutlamalarını engellemeye çalışıyor. Dün topraklarımızın işgal edildiği şartlarda bile emperyalizmin uzantısı, işbirlikçisi ve maşaları nasıl mitingleri, yürüyüşleri engelleyemediyse, bugün de Cumhuriyet'e el uzatanlar Cumhuriyet coşkusuna engel olamayacaklardır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli alternatif kutlamalar bölücüdür mesajını yineledi ve A K P'ye verdiği desteği sürdürdü.
İzmir'den sesleniyorum ki Cumhuriyet Bayramı'nın üzerinden kimse geçinmemelidir. Bugünü fırsat haline getirerek komşu coğrafyalardaki sokak diline özenilmemeli, kerameti kendinden menkul bazı sivil toplum kuruluşlarının maksatlı faaliyetleri dikkatle takip edilmelidir.
İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey'in bayram mesajı diğer liderlerin mesajlarından farklı oldu. Özbey yirmi dokuz Ekim'de Türk milletinin görevinin Cumhuriyeti kurmak değil, Cumhuriyeti yeniden kurmak olduğunu söyledi.
Devrimle kurduğumuz Cumhuriyetimizin seksen dokuzuncu yıl dönümünü müdafaa ve muhafaza edeceğimiz değil, yeniden kuracağımız Atatürk Cumhuriyeti göreviyle karşılıyoruz. B O P eş başkanlığının Cumhuriyet düşmanı yasaklarını tanımıyoruz. Devrimin kanunları bütün kanunların üstündedir. Bölücü anayasaya ve Suriye'ye müdahaleye hayır. yirmi dokuz Ekim'de Ankara'da birinci Meclis önünde olacağız.